Merhaba arkadaşlar, biz Dark Horseman TR'den Mert, ben yani Nebi, Mustafa. Bugün size SlenderMan Co-op oynuyoruz.
Slender kanka, Slender, Slender. Kapatın ışıkları.
Işığım kapalı benim.
Yere bakın abi.
Beni takip edin. Beni
Slender! Slender.
bu tarafa, bu tarafa.
Nereye lan?
Abi nereye gidiyorsunuz bak.
Işıkla koşan kim?
Ben shift'le hızlı koşunuyor söyleyeyim. Gelin buraya gel.
Abi neredesiniz siz ya?
Mert arkanı dön bakayım. Sen misin?
Ha, buldum tamam.
Benim benim. Işığı açık olan benim. Işığınızı kapatın, beni takip edin.
Tamam kardeşim, yürü.
Koşmayın, Slender gelir.
Yürüyorum tam.
Adam akıllı yürüyün. Yorulmayalım.
Aynen.
Slender'a saklayın.
Shift'le koşunuyor. Mustafa dinle.
Biliyorum abi.
Takip edin. Beni takip edin. Sakin.
Abi siz.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kaç abi koş.
Allah küfür edeceğim amına.
Oğlum ben kalpten gideceğim lan. Gideceğim, gideceğim.
Takip edin.
Bir de ışık kapalı.
Yavaş yavaş.
Oğlum bekleyin beyler, benim hızlı koşmam bitti.
Sikildik, sikildik.
Tamam yürü yürü. Bu tarafta bulduk. Kağıdı bulduk. Kağıt burada.
Hadi.
Hani Slender'a saklayacaktık koşmamızı?
Şu iki dağın arasına girmemiz gerek bu taraftan.
Bence birisi girsin.
Kesin biz.
Allah!
Gelin.
Koşma lan koşma.
Slender burada. Bakma bakma, suratına bakma, suratına bakma.
Tamam. Girin tam burada. Tamam buraya gelemiyor.
Gelemiyor mu buraya?
Gelemiyor.
Ha iyi o zaman lan. Gelsene lan Slender.
Gelsene lan.
Takılıyor diye gel işte buraya da.
Kağıdı arayın. Kağıdı arayın.
Evet. Ha, öyle bir şey. Arıyorum. Aa, buldum buldum.
Tamam al al.
Nerede?
Al notu.
Tamam aldı.
Aldım abi.
Gelin şimdi ikinciyi ben biliyorum.
11 tane mi lan?
Hadi.
Takip edin.
Şu iş gitmeyelim, Slender geliyor.
Yürüyün, koşma. Koşmayın.
Bak.
Aynen Slender'a saklayın koşunuzu.
Koşmayayım ben de daha iyi.
Oğlum Slender gelecek. Ödüm kopuyor lan.
Oğlum senin ödün kopuyor, biz o kadar heyecanlıyız ki gelecek diye.
Al. Oğlum altıma sıçacağım lan.
Beyaz parlak bir şey görürseniz haber verin. O not.
Oğlum senin götün parlıyor, o not mu?
<laughs>
O notu bir bekle bakayım, alayım ben onu.
Ne bileyim lan. Sen arkadan gel bence kanka.
Ne geleceğim oğlum arkadan ben ya?
Ya en önden benim işte hadi.
Ölmeyelim.
Abi bizi çek lan sen.
Ya Musti kes sesini. Kes ses kes Musti, kes ses kes.
Bence en arkadan gitme.
Abi şu an içimden bir ses arkada Slender var diyor ya.
Var zaten. Bakmayın bakmayın var. Beni takip edin. Uzaklaşıyoruz ondan. Koşun. Tamam gel.
Bir gömdüm abi.
Koşmuyoruz.
Sakin yanıma. Yanıma sakin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tam Slender'ın ormanının içine giriyoruz şu an Mert.
Hayır hayır, buradan atlar işte. 2-0 oldu. Efendim. Ağaç üstten.
Kim attı gol?
Tam açıldı şimdi anne.
Bak şu karga sesinden nefret etmeye başladım ha.
Geldi şimdi anne ya.
Musti.
Efendim kanki.
Gelin buldum.
Sana bir şey söyleyeceğim ama sakın korkma, tamam mı?
Söyle.
Notu buldum.
Arkanda Slenderman var.
Notu buldum gelin, notu buldum.
Ne güzel işte kanka.
Bakmayın Slender.
Notu buldum gelin.
Sakın bakmayın.
Gelin.
Ve lütfen ışığınızı kapatalım.
Buraya hiç Slender gelemiyor.
Buraya Slender gelebiliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu?
Kağıdı buldunuz mu?
Yok.
Allah!
Buldum kağıdı, tamam. Aldım. Arkanızda.
Ananı sikeyim. Ananı avradına. Ananı avradına. Ananı avradına.
Gelin buradan. Nereye girdiniz?
Abi kaçın abi.
Çıktım ben oradan. Çıktım oradan.
Yanındayım.
Oğlum ben sesi kıstım valla.
Mert yanındayım. Mert yanındayım.
Sıkıldık.
Tamam hadi takip et.
Oh.
Oğlum koş.
Koş koş.
Öldüm lan.
Oğlum. Oğlum bu korku bana 100 yıl yeter. Tamam ben daha korkmam abi.
Aynen abi. <laughs>
Mustafa abim öldü. <laughs>
Aa.
Abi ayağıma kara sular indi.
Ama ben dedim abi arkada Slender var dedim ya.
Oğlum benim içime doğdu içime. Onu bırak da sen.
Aa, Mustafa abim geldi.
Gençler ışığı açık olanlar kapatabilecek mi?
Oğlum Mert de açık sadece ya.
Ha iyi.
Mert abi hiç kapalı.
Bak selektör veriyorum.
Buldum. Buldum gelin.
Ben de selektör veriyorum abi bu adam.
Götünde bir şey var diyor.
Ben korkuyorum buradan şu an.
Heykellere selektör ver.
Aa, buraya Slender gelmiş.
Kağıdı bulun burada.
Abi bu ne la, böyle mezar var. Bir dakika başı şuraya bak.
Git al.
Kağıdı bulun işte. Çabuk Slender gelme.
Slender burada. Yanımdan geçti.
Kağıdı alın, hiçbir yere yok. Kağıdı alın, kağıdı bulun.
Kağıdı bulun.
Slender arkada.
Tamam al.
Bir şey olmaz, kağıdı ara. Bakma bir şey olmaz.
Tamam kağıtları sevmiyorum. Allah Slender arkada. Slender arkada abi. Çek ağzımıza.
Neredesin?
Buga gir.
Mert abi.
Ben kağıdı arıyorum.
Anana, avradına, babana, kızını attırayım. Sonra gelmişkine geçmişine. Daha edilebilecek bir küfür söyleyin bana.
Öldüm la ben sanırım.
Notu bulamadım.
Mert senin ışığın açık mı?
Bilmiyorum.
Evet.
Beyler ben öldüm sanırım ha.
Geldim yanına.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki abi, direkt space attı beni. Ne oldu?
Yeniden gir, yeniden gir.
Nasıl?
Aynı şekil.
Çıkıp yeniden mi giriyorum?
Abi iyi ki ölmemişiz değil mi?
Ha.
Canımız kalmıştı.
Çıktım yeniden.
Ama ölmemiş.
Mert arkada. Mert!
Notu buldum. Tam notu buldum ben.
Notu buldun da ben gideceğim.
Neredesin?
Mert arkandayım, koşma.
Koşma.
Koş. Önünde. Mert önünde Mert.
Tam yürüyorum gel.
Yürü Mert. Ben...
Abi çok korkunç ya.
Işığını kapat Mert. Işığını kapat.
Hayır ışığı kapamayayım, bir şey olmaz.
Abi biz bundan korkuyorsak Slender Space oynasak ölürüz lan.
Aynen ha, o çok kötü ya.
Onu da çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada Slender Space'in de serisi gelecek. Onu da bildirelim şimdiden.
Yes.
Onu da oynayacağız.
O değil Musti öldü mü lan hakikaten?
Ha, öldüm kanka, gelmeye çalışacağım.
Oğlum Slender'ın içinde doğuyorsun sen ya.
Bir şey olmaz. Ya bulur bizi.
Koşma Mert, koşma.
Mustafa abim gelince sınavda bize dalıyor.
Koşum yok. Abi şu Slender.
Dua edin kağıtların hepsini alın.
Tipi korkunç değil, sesi korkunç.
Abi dua et.
Abo dondu. Attı lan.
Ya yapma ya.
Atmadı.
Öldü, öldürdü beni.
Evet, beni de öldürecek arkamda ve çıktım. O beni öldürmedi, ben çıktım. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi akşamlar, iyi günler. Sonra görüşürüz. Hadi bay bay.